Merhaba arkadaşlar, bugün biz pizza, pizza yapacağız. Ve bu pizza var. Evet, hadi oynayalım. Ne yapayım size?
Pizza yap.
Tamam.
Sucuk, sucuklu, peynirli, domatesli pizza yap.
Tamam. Şimdi sen de yapalım. Alacağım
Malzemelerini de al.
Söylemesin.
Tamam, söylemişsin. Bunlar ne? Malzemelerin ne? Onları anlat bize. Ne var orada?
Bu şimdi kavun.
Kavun mu? Kavun ne işi var ya?
Bilmiyorum.
Ha, değişik bir şey. Salata olabilir.
Bu salata.
Hı? Bunlar ne?
Bunlar da yağ böyle sürüyorsun.
Hmm, mantıklı.
Yani bunu bunu bundan koyup yağa batırıyorsun. Böyle götürüyorsun.
Evet, mantıklı.
Böyle. Bu da çiçeğe batırıyorsun. Çiçeğe batırıp sürüyorsun.
Ketçap nerede?
Evet. Çiçek burada işte.
Bakalım, göster bize.
Bu da karabiber.
Ketçap değil bence bu. Bu bence bakayım ne yazıyor üstünde. O kırmızı biber. Bak üzerinde yazıyor.
Kötü yazıyor ya.
Ama üzerinde öyle yazıyor. Bu ne? Bu da tuz.
Bu tuz. Bu da acı biber.
Evet, acı biber tozu yazıyor. Başka ne var?
Bu salata.
Salata. Bu ne? Bu da portakal mı?
Bu limon.
Ne işi var onun portakalın ya orada?
Limon limon. Limon sıkıyorsun.
Aa, sıkılmaz. Olmaz.
Limon bu da.
Pizzaya limon sıkılmaz. Lahmacun değil bu.
Limon bu da limon.
Pizza bu, pizza.
Sonra sola. Limon.
Baharat koyabilirsin sadece.
Öyle yapmışlar. Bir şey olmaz, sonra bardakta limon.
Tamam, limon olsun hadi. Limonu böyle dilimleyip kesmişler, öyle koymuşlar değil mi?
Evet.
Vay arkadaş.
Evet.
Peki.
Ondan sonra burada tamam oldu.
Hadi kes bakalım şimdi. Önce kes, sonra servis yap.
Bak nasıl nasıl çıkartamıyorum bak.
Önce keseceksin ama. Daha kesilmedi o.
Çıkartamıyorum.
Kesmen lazım önce.
Evet.
Kes bakalım.
Ay dur.
Hmm.
Bak.
Hı hı.
Burasını kestim.
Kes bakalım.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bak kestim burasını. Şimdi şurasını.
Kaç tane dilim var? Say bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Biz kaç kişiyiz?
İki tane dört.
Hayır, şimdi altı dedik.
E, bunu diyorum, iki tane dört.
Biz evde kaç kişiyiz?
Üç taneyiz.
Üç kişiyiz. O zaman herkese kaç tane pizza düşer? Hı?
İki tane dört tane.
Yani iki tane, dört tane değil.
Dört tane.
Biz üç kişiyiz. İki tane üç var burada, tamam mı? Anladın mı? Bak iki kişi. Anneyle sen iki, ben üç. Tamam mı? Üç kişiyiz. Burada altı tane olduğuna göre herkes ikişer tane yiyebilir.
Bu, bu iki tane üç.
İki tane üç var burada.
Tamam da iki tane.
Yani üç kişi iki tane yiyecek. Anladın mı? Sen de iki tane yiyeceksin. Ben de iki tane. Anne de iki tane. Anladın mı? Hepsi bitecek. Şimdi koy bakalım şununla. Bana bir tane. Ben başlayayım yemeğe. Oo, iyi pişmiş mi?
Dur dur daha kes, daha kesmedim.
Pişmiş mi?
Pişmiş, daha kesmedim.
Hmm, kenarları kızarmış zaten. Kes güzelce. Oh. Sıcak mı?
Geçeceğim.
Üfleyeyim ben onu o zaman.
Dur sen, şimdi ben koyayım şakadan.
Yanmayalım.
Koyduk.
Evet. Yanmayalım sonra.
Koyduk.
Biraz soğusun.
Gördün mü? O tabağı, o tabağı.
Ne var içinde pizzanın?
Hı?
Pizzanın içinde neler var?
Beyaz mantar var. Mantar, mantar var.
Evet. Tamam.
Acı biber var.
Evet. Sever misin acı biberi?
Ee, çocuk severim.
E peki. Sen onları yemezsin.
Pizza severim ben, pizza. Ondan sonra sucuk var.
Tamam. Sucuk var.
O kadar.
Domates var sanki.
E, domates yok ki, nerede?
Yok mu? Peynir mi var?
E, peynir de yok, o kadar.
Ama şu sarılar ne? Peynir işte, bak bu sarı olan, alttaki sarı var ya. O peynir.
Bu mu beyaz mı?
Hayır, beyaz değil, sarı olan.
Şunlar mı?
Tabii sarı olan peynir.
Evet.
Bak bunlar da kızarmış peynir. Kenarlarında olduğu için kızarmış, anladın mı?
Evet.
Kenarları kızarıyor çünkü pizzanın.
Hadi ben pizzayı nasıl koydum?
Hadi o zaman yemeğe geçelim şimdi.
Pizza, pizza, pizza yere attım. Tab o tabağı, o tabağı yere attık.
Bay bay yap herkese. Biz yemeğe geçelim. Tamam. Hadi şimdi bay bay yap.
Ondan sonra buraya. Bay bay arkadaşlar. Güle güle.